Ayasofya 527-565 tarihler arasında İmparator Justinianus devrinde inşa edilmiştir. 1453 senesinde Fatih Sultan Mehmet komutasındaki Osmanlı ordusunun Ayasofya'yı fethetmesinin ardından Ayasofya bir camiye çevrilmiş ve Ayasofya için yeni bir dönem başlamıştır. 1935 senesinde ise Mustafa Kemal Atatürk'ün emri ve Bakanlar Kurulu kararı ile Ayasofya müzeye çevrilmiştir. Bahçeli'den Ayasofya açıklaması. Çan sesi değil, ezan sesi yükselecektir. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması ile ilgili yapılacak çalışmalara destek verdi. Bahçeli, Ayasofya'dan çan sesi değil, Allah'ın izniyle ezan sesi yükselecektir dedi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ayasofya ile ilgili bomba bir iddia. Sipariş verildi. İstanbul'un fethi kutlamalarında içinde Fetih Suresi okunan Ayasofya'nın statüsüyle ilgili tartışmalar devam ederken gazeteci Ahmet Anapalı'dan bomba bir iddia geldi. Anapalı, Ayasofya için halı siparişi verildiğini ileri sürdü. Ayasofya'nın statüsüyle ilgili tartışmalar devam ediyor. Danıştay 10. Dairesi 1934'te Bakanlar Kurulu kararıyla müze yapılan Ayasofya'nın yeniden cami olması için açılan davada hükmünü vermeye hazırlanıyor. Karar duruşması 2 Temmuz'da yapılacak. Bu kararın öncesinde dikkat çeken bir iddia gündeme geldi. Gazeteci Ahmet Anapalı, Ayasofya için halı siparişi verildiğini ileri sürdü. Anapalı sosyal medyadan şu ifadeleri paylaştı: "Kesin bir bilgiyi paylaşayım, sözüm senettir. Ayasofya için bugün halı siparişi verildi."